Sayın Valim, komutanım, kahraman silah arkadaşlarım, saygıdeğer konuklar. Milletimizin huzur ve güvenliğini sağlamak uğruna canını feda eden şehidimiz Jandarma Subay Kıdemli Çavuş Egemen Öztürk ile bugün içimize sinerek aldığımız her nefesi borçlu olduğumuz Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve onun kahraman silah arkadaşlarının manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Jandarma Subay Kıdemli Çavuş Egemen Öztürk, yirmi iki Kasım bin dokuz yüz doksan bir tarihinde İzmir ilinde dünyaya gelmiştir.
Jandarma Astsubay Kıdemli Çavuş Egemen Öztürk, otuz Ağustos iki bin on yedi tarihinde Jandarma ve Sahil Güvenlik Akademisi Başkanlığı'nı başarıyla tamamlamasına mütakip sırasıyla iki bin on yedi iki bin on dokuz yılları arasında İstanbul İl Jandarma Komutanlığı emrinde görev yapmış ve on altı Temmuz iki bin on dokuz tarihinde Kars İl Jandarma Komutanlığı emrinde göreve başlamıştır. Şehit Jandarma Astsubay Kıdemli Çavuş Egemen Öztürk sekiz Haziran iki bin yirmi bir günü saat on iki elli sıralarında Kars ili Kağızman ilçesi Yukarı Karagüney köyü yakınlarında askeri araç kazası sonucu şehit olmuştur. Şehit Jandarma Astsubay Kıdemli Çavuş Egemen Öztürk evli ve bir çocuk babasıdır.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resul ediyoruz. Kabul eyle Allah'ım. Salatü selamımız, tahiyyatü ikramımız Hazreti Adem Aleyhisselam'dan itibaren alemlere rahmet ediyoruz. Kabul eyle Allah'ım. Ya İlahel Alemin, sen bizleri, milletimizi, memleketimizi, vatanı ve selamu aleyke ya seyyidel evvelin vel ahirin ve selamu alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
İyi. Bak. Şehit. Marş. Kırk alır. Şehit bırak. Dikkat. İyi. Bak. Sağa, sola.
Tüm Turul Komutanlarına teşekkür ederim. Peki istirham olacak. Ee, geri dönerken aman Allah'ıma dikkat edin. Hiçbir güvenlik zafiyet vermeyelim. Bu ülkemizin ve Türk, tüm Türk ülkelerinin son şehidi.